Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber FNAF Shooter oynayacağız. O nasıl olacak diyecekseniz Crazy Games. Aa, dur dur dur, ben şunun sesini arttırayım. Allah! Şunun sesini bir arttırayım arkadaşlar. Şunu şöyle fullledik. Oyunun sesini fullledim. Ben bu ara müzikleri kapattım. Neyse, başlayalım. Evet arkadaşlar, böyle bir tane oyun. 15. seviye. Arkadaşım önerdi. Söyledi yani. Çekmeme aklıma hiç gelmemişti bu videoyu çekmek.
Lan oğlum düştüm ya.
Düştün mü?
He.
Ölünce ne oluyor acaba kanka?
Denemekten zarar gelir mi? Ben de gelir. 3 kişi kaldı. Onları arıyorum şu anda.
Kanka ben bir keresinde ölmeyi deneyeceğim bu ara.
İlk başlangıçlarda
Çok şey duruyor yani.
yere direkt ya yok be, öyle şeyler gibi şey değil ya. Daha 3 kişi bulunmuyor da asla.
Tabi. Ağır bila. Son birkaç kişi asla bulunmuyor.
Bir de hareket ediyor ya şu anda.
Nedense. Evet arkadaşlar, böyle bir oyun.
Kanka şey,
Garip. Görüntü kalitesi sıradan.
videoyu alınca akşam oynayacağımız oyunun şeyini vermeyeyim de akşam oynayacağımız oyunun şey olmayacak mı?
Ne?
O engellemez değil mi? Biz hani videoyu çekiyoruz ya şu anda. Akşam oynayacağımız oyunu engellemez yüklenmesine.
Evet, engellemez. Kulaklarından pat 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 vuracaktım ya. Burada.
Oğlum adam yok lan bildiğin. 3 kişi var, 3 kişi de yok.
Bazen bulunmuyor ya. Allah!
Kanka ben 3 kişi arıyorum. Ya şu Bonnie maviler çok sıkıntı ya. Şu bak. Normal Freddy sıkıntı değil. Onlar o kolay ölüyor.
Freddy harbi la, sıkıntı değil ama şu Bonnie Bon şey ya, çok sıkıntı abi.
Bonnie Bob. Aynen o çok sıkıntı. Vallahi onu hiç açıklama. Arkadaşlar asansör gibi bir şey var. Bak merdiven var. Kendi kendine ilerliyor. Ama bizi ilerletmiyor.
Evet, bu ara öyle bir sıkıntı var.
Göstersene sen oradan. Ben kendi oyunumdan gösteremiyorum.
Sen nasıl göstereceksin ya? Son ben kaç kişi arıyorum? 4 kişi arıyorum ben.
Ben de 3 kişi arıyorum da yok.
Bakın arkadaşlar, bak giriyorum. Bak gidiyoruz, bak hareket ediyor, tamam mı? Bak, bak buraya çıkıyoruz. Hareket etmiyoruz bak. Hareket etmiyoruz.
Abi yok, adam yok ama ya. Adam yok yani.
Bazen bulunmuyor ya.
Ha Freddy kafası oynadı.
Çok zor bulunuyor ya.
Sıkıntı işte. Nerede la bunlar?
Yılbaşı ağaçlarının oraya gitsene bak.
Ne?
Bak yılbaşı ağaçlarının orada bir tane kapı var. Gördün mü?
Hiroşima mı?
Oradan gir. Çatıya çıkıyorsun.
He.
Sonra onun üstünden atla tam çatıya çıkıyorsun. Orada bütün harita gözüküyor. Ama bulamıyorum yani. Saçma.
Hiroşima ağacı ne oğlum? Japon muyum ben am? Kurtuldu. Oyun çok kolay ama yani bulunmuyor. Animatronikler bence sürü halinde gelmeli ya.
Onları hiç aramamalıyız. Onlar bizi aramalı.
Harbi la. Aa, F'ye basınca.
I see you sesleri geldi.
F'ye basınca bıçakla saldırıyormuş. T'ye basınca silahı inceliyormuşuz.
Lan oğlum iki kişi var ya burada da.
Harbi la. F. Oo, bıçakla saldırılıyor abi.
Bıçakla saldırılmıyor ki lan.
F'ye basıyorsun.
Bıçakla saldırılmıyor. Ya kanka var ya şu bir kişiyle bulun ama şu son kişi asla bulunmaz.
Kanka seni duymuyorum kanka. Wow, Freddy çok şey koşuyor ya. Dengesiz.
Harbiden Freddy. Bir de bıçakla saldıramıyorum.
F'ye basabiliyorsun. F'ye basıyorsun.
Basılıyor mu?
F'ye basıyorsun. Evet, F'ye basıyorsun oğlum.
Oğlum ne oluyor? Ha ama saldırılmıyor ki ya demin mi?
Yani fıs diye fıs diye bir ses geliyor ama.
Abi yok. Arıyorum adamı yok.
Ben de çemberlerin içine giriyorum. Burada çok fazla var. Görüşürüz.
Abi adamları çok ben mi bulamıyorum?
Arkadaşlar yardım edin. Freddy beni kovalıyor. Ay. Kanka hayalim gerçekleşti ya.
Ölmedim.
Silahla animatronikleri parçalamak çok keyifli oğlum. Hayalim gerçekleşti.
Adamları bulmak ne kadar keyifsiz.
Ne?
Ama adamları da bulmak
Aramak, evet, aramak çok keyifsiz ya. Hayır ama bir de şarjör değiştirirken koşmuyor ya. O da şey sinir bozucu.
Ya atla. Atlamıyor. Lan oğlum sinirim bozma.
Kanka silahları T'ye basarak inceleyebiliyorsun.
Efendim. S. Aa. Ya bir tuş olacak tamam mı? Kanka Q'ya bas.
Niye?
Çabuk oha!
Lan! Bu silah ne?
Lan ne silahlar veriyor oyun bize?
Oğlum bu silah ne? Lan!
Kanka oha oğlum elimde.
Bu silah ne?
Lan oğlum nasıl ben bunu fark ettim?
Abi tabancalarında varyasyonları var. Tabancalar da değişebiliyor.
Kanka bir tane silah deli gibi sıkıyor.
Kanka çok fena oğlum.
Oha lan.
Çok iyi lan.
Animasyon
Kanka ben bu oyunu çok beğendim bu arada.
Kaç kişi kaldı?
Bu oyun mükemmel bir şey.
Ben de çok beğendim. Sende kaç kişi kaldı?
Ne?
Sende kaç kişi kaldı?
Ben de birkaç kişi ben de kaç kişi oğlum 22'den 19 çıkartsana, ben çıkartamıyorum.
Oğlum 3 kişi kalmış.
Tamam. Kanka oğlum. Silahların varyasyonları var.
Kanka bir tane tabancalı var. Taramalı gibi sıkıyor lan.
Evet. Oha.
Dürbünü var oğlum tabancanın.
Tabii oğlum. Oğlum bu oyun çok güzel abi.
Kanka son yaratığımı da buldum. Nasıl? Kanka deli gibi sıkıyor silah.
Oha bu ne? Kanka 6. Silaha geç tamam mı? Sonra bir kere Q bas. Ne oluyor bak, çok değişik bir tane silah geliyor.
Kanka sesini ben açmıyorum. Aa, ben yeni tura geçtim.
Kanka ben 15. adımdayım galiba. Ya turdayım.
6. silahtan bir kere Q mu?
Çok değişik bir tane silah geçiyor eline.
Oha lan.
Ama ben birinci silahın ikinci varyasyonunu oynayacağım.
Yani ama.
Çok güzel duruyor çünkü.
Birinci var ikincisi mi?
Pa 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 pa. Çok fena ya. Bak birinci silahın 3 tane varyasyonu var.
Q. Evet yardımcı abi.
İkinci silahın 4 tane varyasyonu var. Altıncı silahın 3 tane varyasyonu var galiba. Ve şu an ben son bir tane animatronik arıyorum.
Oğlum çok eğlenceli lan kafalarını patlatmak.
Harbi.
Hadi Fred'i indiremedim ya.
Hangi adıma geçtim bir bakacağım ben. Kanka seviye 17'ye geçmişim ben.
Kanka ben seviye 4'teyim.
Oha.
Ben daha yeni başladığım için arkadaşlar.
Doğru.
O dünden beri oynuyor.
Ben de oynuyorum. Çok keyifli oyun bu arada. Sürü! Bom! Grenade! Boom! Oğlum yine güneş doğdu ya.
Şimdi sana bomba gelmez. Hadi. Tam isabet.
Çok keyifli oğlum.
Kanka düşünsene bu oyunda sniper varmış. Yani var da.
Acaba tabancanın desenleri
Kanka! Bir tane silah buldum. Oo, bu ne oğlum? Bu silah ne?
Kanka tabancanın deseninde taramalı silah buldum.
Abi bu silah ne?
Kanka tabancanın deseninde taramalı silah buldum.
Ne diyeyim ne diyeyim?
Taramalının deseninde bir tane silah buldum lan. Bak tabancaya gel.
Oha.
Birkaç kere Q'ya bas, silah geliyor taramalı.
Ya oğlum o 6.
Bastım.
silah geçiyor. Diğer varyasyonlardan sonra 6. silah geçiyor oğlum, o yüzden geliyordu.
Yok da bak ikinci silah. Kanka bak ikinci silah gel. Q'ya bas. Bir daha bas.
Boş ver oğlum ben taba. Kanka ben 6. silah oynamıyorum.
Oğlum altıncı silah değil. Ha altıncı silah geçiyorum sen.
Evet ben de sana onu anlatmaya çalışıyorum dostum.
Anlamadım ben, pardon.
Yuppi oğlum.
Aa kanka birinci silahın bir tane deseni var, o çok güzel. Ben çok sevdim.
Ne?
Birinci silahın bir tane deseni var böyle morlu siyah karışım, çok güzel.
Evet oğlum dedim ya ben sana. Birinci silahın 3 tane varyasyonu var. İkinci silahın 4 tane varyasyonu var. Altıncı silahın 3 tane varyasyonu var diye.
8 kişi kaldı ya. Tamam buldum buldum.
Ben de birkaç kişi kaldı bende.
Ben bunu nasıl fark ettim lan böyle desenlerini silahın?
İyi ki fark etmişsin lan.
Ben elime direkt farklı farklı silah geliyordu.
Hı.
Sen de oluyor muydu?
Olmuyordu, ben sürekli elim WASD'de durduğu için.
Ben yanlışlıkla Q'ya basıyordum.
Hı.
Sonra yanlışlıkla bir daha gözümle Q'ya bastığımı gördüm. Silah değiştirdi bir anda.
Ha.
Desenli falan geldi.
İyi en azından bu güzel bir eklentiymiş.
Nerede ya?
Oğlum video kaç dakika oldu acaba ya?
Evet. Kanka ya oğlum. Kanka biz eğer buradan kazandığımızda kurtuldun yazıyorsun. Çünkü başka bir.
Altıma ettim.
Niye?
Bir anda arkamdan çıktı.
Ha sen de korkucu deyince.
Freddy, Freddy. Ya Freddy, gövdesi. He, tamam. Ne oldu lan?
<laughs> Kanka dibimden doğdu lan.
Tss.
Abi bir sürü animatronik var burada. Oha! Sürünün içine düştüm. Arkadaşlar haritaya bakın. Kırmızı çemberler animatroniklerin olduğu yerlerdir. Oha, burada sürü var.
Aha, benim olduğum yerlere bak. Tam gittim abi, arayacağım.
Kav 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 kav. Ve ICU sesleri duyuyorum lan.
Ben de öyle duydum.
Oo!
Kanka bir silah buldum.
Ne?
Kanka 54 taramalı mermisi var.
Kanka ben onu buldum ya. Ben onu biliyorum. Kırmızı bir tane silah değil mi?
Aynen kırmızı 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 ya.
Evet o. Çok keyifli oğlum bu oyun ya.
Oğlum deli gibi çok güzel lan. Ben bunu sabaha kadar oynarım bu arada.
Ben de oynarım. Okullar olmasaydı.
Okullar olunca biz sana sabahlama yapar mıyız? Ben yaparım bence. Ben yaparım.
Bilmem.
Sen yapar mısın?
Oo. Oo Ferdi.
Şu an adamı arıyorum ama yok, çıkmıyor şu an. Karşımda değil, yok yani adam.
Vallahi ben adamları bulmak yerine, adamlar beni bulmak yerine ben onları buluyorum. Ben onlara gidiyorum direkt.
Çok saçma. O çok saçma harbiden.
Harbi la.
Bir tane şey yok ya. Üç kişi arıyorum. Üçü de yok.
Bence etrafta gezinmeleri lazım. Gezinmiyorlar çünkü. Şarkı söylüyorlar boş boş.
Ben burada niye kıyafet mağazası yok?
Var ya bir yerde, pazar gibi bir yerde.
Oyun alanı var. Yemek restoranı var. Normal alışveriş yerleri var. Yemek bunlar da.
Kanka ben oyunun sesini duymadığım için, yani kendi sesimi duymadığım için çok fazla bağıra bağıra konuşuyorum. Ben de öyle bir özellik var. O yüzden de kendi başımı ağrıtıyorum ben.
Ben de. Harbi o bende de oluyor. Aha, adam yok abi ya.
Ya bak oyunun sesini duymuyorum. Ay kendi sesimin oyun sesi ve arkadaşlarımın sesi yüzünden kendimi duymuyorum. O yüzden de bağıra bağıra konuşuyorum. Ya da seyirciler yani izleyiciler duymuyor diye çok fazla bağıra bağıra konuşuyorum. Bu yüzden de ailemi çok fazla rahatsız ediyorum.
Evet, bir tane kıyafet.
Kanka animatroniği neymiş lan böyle, bulamadık bir türlü. 3 kişi arıyorum ben sen.
Ne?
Ben 3 kişi arıyorum.
Oo, ben daha yeni bölüme geçtim oğlum. Ben aramıyorum. Kanka farklı yerlerde doğuyorsun ya. Bir anda AVM'ye girince orada çok fazla insan görünce şaşırıyorsun yani animatronik görünce.
Yok kiler oğlum, hiç yoklar. Bir tane bulabildim.
Harbi ya. Oo, oo, oha, oha.
Animatronik gezdiği yere bak.
Bak buradan geçiyorum, bir anda üstüme saldırıyorlar şimdi.
Bak bir de böyle
Oh my god.
bak dakikalardır buraya geliyorum, bakıyorum var mı diye. Olmaz. Şimdi
Kanka birinci silah çok fena ya.
kanka Bonnie'nin annesini bul.
Annesi derken
<laughs> Şaka oğlum, nasıl bulayım annemi? Ayağını sıkayım, ayağını yerim ben annemin.
ayağına sıkınca şey sürünüyor ya. Ama çok güzel abi.
Bu çok güzel. Ve kurtuldum be.
Ya hayır, bir site oyunu nasıl güzel olabilir diye düşünüyorum ben bir de. Bir site oyunu şey kalitesiz oluyor genelde.
Ben de düşünüyorum. Kanka ben bazuka aldım.
Kanka genelde site oyunları çok kalitesiz oluyor ama bu oyun nedense çok güzel abi.
Kanka ben bazuka aldım.
Ha, nasıl lan?
Reklam izle diyorum. İzletmiyor ki reklam. Yok.
Kanka ben işte reklam izle diyorum, olmuyor bende. Bak hatta o deneyeyim.
Bir. Continue. La verdi bana.
Ben de olmuyor işte. Çünkü ben de
Roket atarın deseni var mıdır? Yok be roket atarın deseni ama bu kırık halinde.
Kanka oğlum ben roket atar.
Kanka ortada sıkıştım. Sürü halinde gelecekler.
Kanka ben de şey olduğu için blocker yani reklam engelleyici olduğu için yok, izleyemiyorum. Zaten videodayım. Telif atarlar vallahi.
Tekliyorum oğlum ben herkesi lan. Bazukayla.
Hadi hadi hadi, pat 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 patakla. Oğlum yine güneş doğdu. Önümü gör. Oo süre. Pat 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 pat. Yes.
Güneş mi doğdu? Oğlum güneş doğuyor mu lan?
Güne oyunda değil oğlum. Gerçek hayatta önümü görmüyorum o yüzden.
Ha biraz önce şu anda bende güneş yok var ya.
Bende olunca sende olmuyor, sende olunca bende olmuyor.
Farklı yerlerde oturduğumuz için.
Oh, sonunda gitti ya. Ben bir şey diyeyim mi? Yağmur görmek istiyorum ben artık.
Harbiden ya, ben de böyle yağmurlu havada bu oyunu oynayacaksın.
Harbi ya. Ben bir de karı o anlamda karı değil bak. Karı bekliyorum. O anlamda değil. Anlamışsındır sen değil mi?
Kar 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 kar. Anladım, Kar yağmasını bekliyorsun.
Kar işte. Kar bekliyorum. Evet. Oh my god. Üstüme atladı.
Üstüme sağlık abi aslar.
Üstüme atladı lan.
Bir anda arkamdan da olacak gibi hissediyorum. Allah tövbe estağfurullah.
Kanka 16'dan 21 bir çıkarsana ya. Ya 21'den 16. 21'den 16'yı çıkarsana.
5.
5 kişi artık 4 kişi arıyorum.
16'dan 21 mi?
21'den 17.
21'den 17 ise 4.
Dırırı. Tamam. Artık 3 kişi arıyorum.
Çatları basıyoruz.
Ben de.
Son bir iki kişi kaldı. Onlar bulunmaz artık.
Buldum buldum buldum. Ben bir tanesini, iki tanesini buldum ben.
İkisini de ben buldum var ya. İki tane buldum. Allah. 2-1 mi geliyor? Kanka bazukayla çok kolay indirdim ben hepsini.
Allah! Ya tam sağ sevinmiştim.
6. Levele geldim oğlum. Kanka satın reklamı izliyorum. Kalkan gibi bir şeymiş. JBL.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Bye bye. Hoşçakalın.